Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem kolay hem de hızlı ilerleyen çok güzel bir model paylaşacağım arkadaşlarım. İnşallah güzelce anlatabilirim. Onun için şöyle bir ip kullanacağım arkadaşlar. Ören Bayan Baby Kit. Orta kalından bir tık ince şu şekilde. Şişlerimiz ona uygun 3 milimlik şişler arkadaşlar. Dilerseniz hemen örgümüze geçelim. Örgümüze geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Modelimiz 7 ve 7'nin katlarıyla artı 4 ilmek alarak kurabiliyoruz. Ben iki modellik ilmek attım. Sizler ne örmek isterseniz ona göre modelimizin ilmek sayısını 7 ve 7'nin katları artı 4 ilmekle ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimi daha önce attım. Hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar sadece ön tarafa geçmek için bütün ilmeklerimi şu şekilde ters öreceğim arkadaşlar. Bu modele dahil değil. Sadece ön tarafa geçebilmek adına bir sırasını böyle ters öreceğim. Modelimizin alt kısmına isterseniz lastik, isterseniz haroşa yapabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Ben sadece modeli göstermek istiyorum. O yüzden lastik yapmadım. Şöyle bir sıra, sıra sonuna kadar ters gidiyoruz. Evet. Şöyle. Şimdi modelimizin birinci sırası ön yüzündeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sıradaki iki ilmeği ip bizden yana ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Bir, biraz sıkı örmüşüm ve şöyle 2. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters örüyoruz. 5 tane düz ilmek öreceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve ara ilmeği yine 2 tane ters. 1 ve 2. Yine 5 tane düz ilmek. 1, 2, 3, 4 ve 5. 2 tane ara ilmeği ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Bu şekilde iki modellik ilmeğimizi atmış ve ilk sırasını modelimizin kurmuş olduk. İkinci sırası arka yüzündeyiz arkadaşlarım. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İlmeklerimizi burada gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimiz düz, yani iki tane düz, 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ters örüyoruz. 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. 1, 2 düz ve kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci sıramızı da bitirdik. Üçüncü sıramız ön yüzündeyiz arkadaşlarım. Şimdi modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum ve ters ilmeklerimi örüyorum. 1 ve 2 ters ilmeğimi ördüm. Burada 5 tane ilmeğimiz var. İlkini örüyoruz. Şimdi bu öndeki iki ilmeğin yerini değiştireceğiz. Ortadaki ilmeği ön tarafa geçireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde arkadan alıyorum öndeki ilmeği. Ortadaki ilmeği de ön taraftan şişime geçiriyorum. Yerlerini değiştirdik. Şimdi 3 ilmek hem yerlerini değiştirdiğimiz hem de arkadaki ilmeği beraber düz olarak örüyoruz. Çıkartmadan bir tane artırıyoruz ve bir kere daha örüyoruz. Bu şekilde 3 ilmekten 3 ilmek çıkardık ve arta kalan düz ilmeğimizi de ördük. 2 tersimizi örüyoruz. İlk düz ilmeğimizi ördük. Şimdi sıradaki iki ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Şöyle yerini değiştirdikten sonra hem o iki ilmeği hem de arkadan bir ilmek daha alarak üçünü beraber örüyoruz. Bir artırıyoruz. Bir kere daha örüyoruz. Ondan sonra diğer düz ilmeğimizi de örüyoruz ve iki tersimizi de örüp kenar ilmeğini de ters örerek bu sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıramız da tamamlandı. Dördüncü sıra ve son sıra arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Sırada iki tane düz ilmeğimiz var. Onları düz olarak örüyoruz. Burada da arkadaşlar şu üç ilmeği çıkarttığımız ilmekler. Bu ilmekle şu ilk baştaki ilmeğin yerini değiştireceğiz. Bu sefer öndeki ilmeği ön taraftan alıyoruz. Arkadaki ilmeği de arka taraftan yerini değiştirdik. Şimdi yine teker teker örüyoruz bunları. İlk aldığımız ilmeği ters örüyoruz. Sonra da diğer ilmeği ve üçüncü ilmeği de ördükten sonra iki ilmek kalıyor ters olan. Bunların da yerini değiştiriyoruz, yönünü değil. Arkadan aldık. Arkadaki ilmeği de önden aldık. Şöyle yerlerini değiştirdik ve ters olarak ördük. Bu şekilde 5 ilmek ters örmüş olduk. 1, 2 düz ilmek ördük. Şimdi yine şu ilmeğimizle şu ilmeğimizin yerini değiştiriyoruz. Bu şekilde. İlk önce öndekini örüyoruz. Sonra arkadaki ilmeği örüyoruz. Sonra ortadakini de örüyoruz. 3 ilmek örmüş olduk. Kaldı 2 ilmek. Onların da yerini şöyle değiştiriyoruz hemen.
Ve ters olarak yine örüyoruz. İki düz ilmeğimizi de örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz ve bu sıramızda tamamlamış olduk. Modelimiz kendini göstermeye başladı. Modelimizi bir kere beraber kurduk. Şimdi hemen bir kere daha kuralım arkadaşlarım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. 4 sırada dediğim gibi tamamlandı bakın. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz ilmek örüyoruz. Yine ara ilmeği olan iki tersimizi ördük. Yine 1, 2, 3, 4, 5 düz. 1, 2 ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. İkinci sırası arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1, 2 düzümüzü ördük. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1, 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1 ve 2 düz, kenar ilmeğimizi de ters ördük. Ve üçüncü sıramız, burada modelimizi yine şekillendireceğiz, kuracağız arkadaşlarım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve iki tersimi yine örüyorum. İlk düzümü de örüyorum ve ortada bakın bu üç ilmekten model kuracağız. Ortadaki ilmeği başa alıyoruz. Yerlerini değiştiriyoruz yani. Ve yerini değiştirdiğimiz ilmekle arkadaki ilmeği, yani toplamda 3 ilmeği beraber ördük. Bir artırdık ve bir kere daha ördük. 3 ilmekten 3 ilmek çıkardık arkadaşlarım. Arkadaki düzü de ördük ve bir modelimizi kurmuş olduk. 1, 2 tersimizi örüyoruz. İlk düzümüzü örüyoruz. Sonraki iki ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Şöyle. Ve 2 ilmek ve arkadaki ilmeği alarak 3 ilmeği beraber düz olarak ördük. Bir artırdık ve bir kere daha ördük. Bu şekilde. Diğer düz ilmeğimizi de örüyoruz ve 1, 2 tersimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. Üçüncü sıramızı da tamamladık. Dördüncü sıra ve arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden aldık. 2 düz ilmeğimizi örüyoruz. Burada hemen şu ilmek ve öndeki ters ilmeğin yerini değiştiriyoruz arkadaşlar.
Ve teker teker örüyoruz. 1, 2 ters olarak ördük. Ortadaki ilmeği de ördük. 3. Son iki tane ilmeğimiz kalıyor. O iki ilmeği de yerlerini bu şekilde değiştiriyoruz. Ve yine teker teker tek olarak örüyoruz, ters olarak. Bu şekilde. 1, 2 düzümüzü ördük. Burada bu ilmeğimizde şu ilmeğimizin, yani sıradaki ilmeklerimizin yerlerini şöyle değiştirdik. İlk ve ikinci tersimiz. Ortadaki ilmeği de üçüncü tersimizi örüyoruz. Son iki ilmek kalıyor. Onların da yerini şöyle değiştiriyoruz. 1 ve 2 ters olarak ördük. 1, 2 düz örüyoruz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimizi iki kere kurduk. Bakın, hem çabuk ilerliyor hem de çok güzel bir görüntüsü var. Daha önce örmüş olduğum büyük modeli de göstereyim şöyle. Saç örgüsü gibi. Modelin ismini bilmiyorum. Yabancı bir kanaldan çıkarttım ama çok şık durmuyor mu arkadaşlarım? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten hem kolay hem de çabuk ilerleyen, arka tarafı da bu şekilde. Hem kız çocuklarına hem erkek çocuklarına, bebek yeleklerine çok yakışacak bir model. Anne yeleklerine, hırkalara, şapkalara, berelere çok yakışacak. Şöyle bakın, yakadan başlayan yeleklerde de çok güzel durur. Normal düz alttan başlayan yeleklerde de çok güzel durur. İnşallah güzelce anlatabilmişimdir arkadaşlarım. Bugünkü modelimiz de bu şekildeydi. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.